Hem sen benim peşimden niye geliyorsun?
Ya git şuradan. Kim geliyormuş senin peşinden ha?
İçeride 3 gün sonra evleneceğin adam oturuyor. Onu bırakıp ne dolanıyorsun sen buralarda? Ne o? Mutlu değil misin yoksa?
Mutluyum tabii ki. Ama herhalde mutlu olmayan sensin ki beni hala kıskandırmaya çabalıyorsun.
Kıskandırıyorum. Ben. Sen bunları kendi kafandan uyduruyorsun. Artık işim bitti seninle. Niye kıskandırayım ki ben seni? Anlasana sen bunu.
Senin her şeyin yalan be. Madem benimle işin yok niye sürekli çevremde olmaya çabalıyorsun ha? Söylesene. Filiz'i de almış yanına.
Benim senin çevrende olmak gibi bir derdim yok. Ben işimi yapıyorum. Anlıyor musun?
Bıraksana sen bunları ya. İşmiş hepsi bahane. Sen beni seviyorsun. Hem de deliler gibi seviyorsun. Bunu herkes biliyor.
Likey.
Kızım. O dediğim bir zamanlardı. Artık bitti. Doğru, çok seviyordum. Ama artık sevmiyorum. Sen bunu anlayamıyorsun.
Yalancısın sen. Hem de büyük yalancısın. Sen beni seviyorsun. Sen benden başkasını da sevemezsin.
Allah Allah. Sen öyle san. Niye sevemezmişim senden başkasını?
Biliyorum çünkü sevemezsin. Benden başkasını sevemezsin sen.
Senden başka kadın mı yok dünyada? Senden daha güzel, senden daha iyi.
Likey.